Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda Aralık ayı Fen Bilimleri örnek sorularının çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuza baktığımız zaman güneşin geliş açısı ve hava sıcaklığı arasındaki ilişkinin araştırıldığı bir çalışmada araştırma verilerinden yararlanılarak aşağıdaki grafik çizilmiştir. Grafiği inceleyen bir öğrenci güneşin geliş açısı ile hava sıcaklığı arasında doğru orantılı bir ilişki olduğunu yorumunu yapmıştır. Buna göre aşağıdaki tarih aralıklarından hangisi yapılan yorumun hatalı olduğuna ilişkin kanıt olarak gösterilebilir? Evet, öğrencimizin yaptığı yorum hava sıcaklığı ile güneşin geliş açısı arasında doğru orantılı bir ilişki oldu. Yani güneşin geliş açısı arttıkça hava sıcaklığı da artar yorumunu yapmış. Ancak grafiğin başlangıç noktasına baktığımız zaman güneşin geliş açısı 30 dereceden başlamış ve zaman içerisinde artmış. Ancak sıcaklık değerine baktığımızda başlangıçta 20 derece Celsius olan sıcaklık güneşin geliş açısı artmasına rağmen şu aralıkta bir azalma göstermiş. Yani öğrencimizin söylediği ifade geliş açısı ve hava sıcaklığı arasında doğru orantılı bir ilişki var. Yani geliş açısı arttıkça sıcaklık değeri artar. Ancak grafikte gördüğümüz gibi bu durum öğrencinin söylediği ifadeye uymuyor. Yani 1 Ocak ve 1 Şubat tarihleri arasındaki ifade öğrencimizin ifadesini hatalı kılmaktadır. Sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Sorumuza baktığımız zaman aşağıda bir DNA molekülünün eşlenmesi şematize edilmiştir. 4 çeşit azotlu organik baz, yıldız, üçgen, daire ve dörtgen sembolleriyle gösterilmiştir. Eşlenme sonucunda oluşan DNA molekülleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Evet, bildiğimiz gibi DNA'ların kendini eşlemesi sırasında DNA'yı oluşturan zincirler birbirinden ayrılır ve karşısına yeni nükleotitler gelir. Yani aslında yeni oluşan zincirlerden, daha doğrusu yeni oluşan DNA moleküllerinin birer zinciri aslında başlangıçtaki DNA'dan gelmektedir. Yani şu gördüğümüz zincir aslında başlangıçtaki DNA'nın şu zinciri. Burada oluşan zincir ise başlangıçtaki DNA'nın ikinci zinciridir. Bunların karşısına yeni zincirler oluşmuştur. Şimdi bu zincir, bakıyorum adenin, timin, yıldız. Bu durumda Yine başlangıçtaki DNA'da da adenin, timin yıldız şeklinde olacaktır. Üçgen, daire, dörtgen. Yine bunlar da başlangıçtaki DNA'dan geldiğine göre üçgen, daire ve dörtgen şeklinde ifade edilecek. Yani burada adenin karşısında timin olması gerektiğine göre üçgenle ifade edilen organik baz timindir. Timinin karşısında adenin olacağına göre daire ile ifade edilen organik bazımız ise adenindir. Bu durumda yıldız ya da dörtgenden bir tanesi sitozin, bir tanesi ise guanin şeklinde olması gerekir. Yani şöyle eşleşmeyi yaparsak buraya timin, adenini getireceğiz. Biz üçgen için timin dediğimize göre timinin karşısına adenin, daire için adenin dedik, adenin karşısına da timin gelecektir. Şimdi öncüllerimize baktığımızda doğru eşleşme sırasında üçgen karşısına daire gelmelidir. Doğru, çünkü biz üçgenin timin, dairenin adenin olduğunu söyledik. Guanin bazını temsil edenlerden biri yıldız olabilir. Zaten guanin bazı ya yıldız ya da dörtgen olmak zorundadır. Adeninle timin üçgen ve daire olduğuna göre diğer ikisi de guanin ve sitozini temsil edecek. Bu ifademiz de doğrudur. Üçüncü öncüle baktığımızda yeni oluşan DNA moleküllerinde en fazla sitozin bazı yer alır. Ama yeni oluşan DNA moleküllerine baktığımızda adenin 2 tane, timin 2 tane, guanin ve sitozin ise birer tane. Dolayısıyla yeni oluşan zincirlerde adenin ve timin sayısı daha fazladır. Bu durumda üçüncü ifademiz hatalıdır. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Bir bakterinin kapsüllü ve kapsülsüz olmak üzere iki tipi bulunmaktadır. Kapsüllü bakterilerin farelerde zatürreye neden olduğu bilinmektedir. Aşağıda kapsüllü ve kapsülsüz bakteriler ile fareler üzerinde gerçekleştirilmiş bir deneyin basamakları gösterilmiştir. Evet, deneyin basamaklarına baktığımızda A aşamasında canlı kapsüllü bakteriler farelere verilmiş ve fare bir süre sonra ölmüş. B aşamasına baktığımızda canlı kapsülsüz bakteriler verilmiş ama fare yaşamaya devam etmiş. Yani canlı kapsülsüz bakteriler fare üzerinde ölümcül bir etki yaratmıyor. Ama kapsüllü bakteriler farenin ölmesine sebep oluyor. C aşamasına bakalım. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler verilmiş. Fare yaşamaya devam etmiş. Canlı halde öldürüyordu ama gördüğümüz gibi ısıtılarak öldürülmüş bakteriler fare üzerine herhangi bir etki yaratmamış.
D aşamasına baktığımızda canlı kapsülsüz bakterilerle beraber ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler veriliyor ve fare bir süre sonra ölüyor. Yani normalde canlı kapsülsüz bakteriler öldürmüyordu ama öldürülmüş kapsüllü bakterilerle verildiğinde öldürmüş ve ölü farenin kan örneğinde bakın hem kapsüllü hem de kapsülsüz bakteriler var. Yani aslında burada canlı kapsüllü bakterilerde, kapsülsüz bakterilerde bir değişim meydana geldiğini söyleyebiliyoruz. Zaten hemen şuradaki açıklama metninde de bundan bahsediyor. Bu çalışmanın sonunda kapsülsüz bakterilerin kapsüllü forma dönüşmesine neden olan faktörün kapsüllü bakterilerin DNA'sındaki bilgi olduğu anlaşılmıştır. Yani o DNA'daki bilgi yüzünden kapsülsüz bakteriler de kapsüllü forma dönüşmüşler. Şimdi öncüllere bakalım. Kapsülsüz bakterilerin kapsüllü forma dönüşerek sonradan edindiği öldürücü özellik bundan sonraki soylarına da kalıtılabilir. Evet, şimdi burada DNA'da meydana gelen bir değişimden bahsediyoruz ve bu değişimlerin bir sonraki nesile aktarılma ihtimali vardır. Yani kesin olarak aktarılamaz ya da kesin olarak aktarılabilir demiyoruz. Zaten burada da bir ihtimalden bahsettiği için birinci ifademiz doğru. İkinci ifadeye baktığımızda deneyin B aşamasında farelere enjekte edilen kapsülsüz bakterilerin bir süre sonra kapsül oluşturduğu söylenebilir. B aşamasındaki kapsülsüz bakteriler eğer kapsül geliştirseydi o zaman bu farenin ölmesi gerekirdi. Dolayısıyla burada herhangi bir değişime yönelik bir bilgi yok. Yani değişim olduğunu gösteren bir bilgi yok. İkinci ifademiz hatalı. Üçüncü ifadeye baktığımızda deneyin D aşamasında ölü kapsüllü bakterilere ait DNA, kapsülsüz bakterilerin daha sonra fenotiplerinde değişikliğe neden olmuştur. Evet, gördüğümüz gibi kapsülsüz olan bakterilerden bazıları kapsül geliştirmişler. Bu durumda üçüncü ifademiz de doğrudur. Yani hem gen yapısı hem de fenotiplerinde değişiklik var. Bu durumda sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Eğer kullanılarak katı basıncı ile ilgili aşağıdaki etkinlik yapılacaktır. Bunun için masanın üzerine bir adet küp konularak etkinliğe başlanacak ve her bir basamak için verilen talimatlar yerine getirilecektir.
Buna göre yapılan etkinliğin hangi basamağında hata yapılmıştır? Evet, gördüğümüz gibi başlangıçta masanın üzerine bir tane küp var. Birinci basamakta bakalım. Zemine uygulanan basıncı iki katına çıkarın. Ne yapılmış? Üzerine bir tane daha küp eklenmiş. Yüzey alanı değişmeden ağırlık iki katına çıktığı için evet bu basamakta basınç iki katına çıkmıştır. Birinci basamakta herhangi bir hatamız yoktur. İkinci basamağa bakalım. Zemine uygulanan basıncın bir önceki basamak ile aynı kalmasını sağlayın. Bir önceki basamaktaki şeklimize ilaveten aynı cismi tekrar yanına koymuşuz. Şimdi bu durumda yüzey alanımız iki kat artmış. Ancak ağırlığımız da iki kat arttığı için basınç değişmemiştir. Yani ikinci basamağımızda da herhangi bir hata yoktur. Çünkü biliyoruz ki katılardaki basınç temas yüzey alanına ve ağırlığa göre değişir. Ağırlık artarsa basınç artar, temas yüzey alanı azalırsa basınç artar. Burada her ikisi de orantılı arttığı için basınç değişmemiştir. Üçüncü basamağa baktığımızda zemine uygulanan basıncı bir önceki basamağa göre iki katına çıkarın. Temas yüzey alanı değişmemiş ancak küp sayımız bu basamakta 4 iken bu basamakta 8'e çıkmış. Dolayısıyla temas yüzey alanı değişmeden ağırlık iki katına çıktığı için basınç da yine iki katına çıkmıştır. Üçüncü basamağımız da doğrudur. Dördüncü basamağa bakalım. Zemine uygulanan basıncı bir önceki basamağa göre yarıya düşürün. Şimdi burada ağırlık yarı yarıya azalmış. 4 tane küpe düşmüş. Doğru. Ancak yüzey alanı burada 2 birimken burada 1 birime düşmüştür. Yani aslında burada basınç yine değişmemiştir. Burada basıncın düşmesi için ya yüzey alanı sabit tutulup ağırlık azaltılacaktı ya da ağırlık sabit tutulup yüzey alanı genişletilecekti. Ancak yapılan bu uygulamayla basınçta herhangi bir değişiklik yapılmamıştır. Yani aslında dördüncü basamaktaki basınçla üçüncü basamaktaki basınç değerleri birbirine eşittir. Bu durumda dördüncü basamakta yapılan işlem hatalı bir işlemdir. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Katıların basıncı cismin ağırlığı ile doğru, kuvvetin uyguladığı yüzey alanı ile ters orantılıdır. Verilen bilgi kullanılarak aşağıdaki yiyeceklerin belirtilen durumlarda üzerinde bulundukları zemine uyguladıkları basınca ait grafikler çizilecektir. Yiyeceklerin homojen ve her bir parçasının eşit büyüklükte olduğu varsayılırsa, 1, 2 ve 3. durumlarda zemine uyguladıkları basınçları gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Evet, gördüğümüz gibi burada Bizim için önemli olan nokta pastaların homojen ve her bir parçasının eşit büyüklükte olması. Şimdi bildiğimiz gibi basıncı biz katı basıncının cismin ağırlığı ile doğru kuvvetin uygulandığı yüzey alanında ters orantılı olduğunu biliyoruz. Ve katılardaki basıncı bulmak için biz kuvvet bölü yüzey alanı formülünü kullanabiliyoruz. Şimdi baktığımız zaman buradaki pastamızı ikinci durumda bir dilime düşürüyoruz. Yani pastayı 4 eşit parçaya ayırmışım, bir dilimini almışız. Aslında burada yaptığımız işlemde ağırlığı düşürürken aynı oranda yüzey alanını da düşürüyoruz. Yani dörtte birini aldığımızda hem ağırlığı azaltmış oluyoruz hem de aynı oranda yüzey alanını da küçültmüş oluyoruz. Dolayısıyla bu durumda pastanın uyguladığı basınç değeri değişmeyecektir. Aynı durum üçüncü durum için de geçerli. Bir birimini ayırdığımızda geriye kalan ağırlıkla yüzey alanını aynı oranda azaltmış oluyoruz. Yine pastanın basınç değeri değişmemiş oluyor. Bunu şöyle bir örnekle açıklayacak olursak, pastadaki her bir birimin ağırlığını G olarak ifade edersek pastamızın ağırlığı 4G. Bu 4 parçanın zeminde oluşturduğu yüzey alanı ise 4S. Yani pastanın uyguladığı basınç G bölü S kadar. İkinci durumda pastamızın ağırlığı G, yüzey alanı S. Gördüğümüz gibi basınç değeri değişmedi. Üçüncü durumda pastamızın ağırlığı 3G, yüzey alanı 3S. 3'leri sadeleştirdiğimizde yine G bölü S kadar. Yani her üç durumda da pastanın yere uyguladığı basınç aynıdır. Aynı durum hem pizza hem de tost için geçerlidir. Yani sonuçta evet yüzey alanını azaltıyorum ama aynı oranda da ağırlığı azaltıyorum. Yine her üç durumda da basınç aynıdır. Yine tost için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Tostu ortadan ikiye ayırdığımda ben yine bunun ağırlığını azaltmış oluyorum, yarı yarıya düşürüyorum. Aynı oranda yüzey alanını da yarı yarıya düşürüyorum. Dolayısıyla yine temas yüzey alanı değişmediği için basınç değişmeyecektir. Geri kalan parçada da yine aynıdır. Yine basınç değeri aynı olacaktır. Bu durumda aslında verilen malzemeler için basınç değerleri 3 durumda da aynı olmalıdır. Seçenekleri incelediğimiz zaman C seçeneğinde pastanın basıncı her 3 durumda da aynı. Pizzanın basıncı her 3 durumda da aynı. Yine tostun basıncı her 3 durumda da aynı. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.
Hamamı kültürel mirasımızın korunması adına bütüncül olarak taşındı. Taşıma tertibatı ile yaklaşık 1500 tonluk kütleye ulaşan Artuklu Hamamı herhangi bir hasar olmadan yerine yerleştirildi. Buna göre Artuklu Hamamı'nın taşınmasında şekillerde gösterildiği gibi çok tekerlekli araçların tercih edilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, gördüğümüz kadarıyla Artuklu Hamamı'nın taşınmasında şu verilen düzenekten 4 tane kullanılmış. Belki daha fazla sayıda. Ancak gördüğümüz gibi buradaki temel nokta tekerlek sayısının çok fazla olmasıdır. Tekerlek sayısının çok fazla olması aracın zemine temas eden yüzey alanının geniş olmasını sağlar. Yani temas eden yüzey alanı ne kadar geniş olursa yere uygulanan basınç da aynı oranda azalacaktır. Yani bu sistemdeki amaç sistemin zemine uyguladığı basıncın azalmasını sağlamaktır. Seçenekleri incelersek, toplam ağırlığı arttırmak, hayır, böyle bir amacımız olmaz. Yerde oluşan basıncı azaltmak, kesinlikle tekerlek sayısının fazla olması zemin üzerinde uygulanan basıncı azaltacaktır. Yapının yüzey alanını küçültmek, ama burada yapıyla ilgili herhangi bir işlem yapılmamıştır. Yapının araç üzerindeki basıncını azaltmak, hayır, tekerlek sayısının fazla olması zeminle ilişkili olduğu için zemindeki basıncı azaltmaktır. Yapının basıncına herhangi bir ilgisi yoktur. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. İle göle düşen bir araba taban yüzeyi yatay olan gölde batarak şekildeki gibi tekerleklerin üzerinde durur. Arabanın içinde mahsur kalan sürücü kapıyı açmaya çalışmasına rağmen bir türlü açamaz. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet, baktığımız kadarıyla burada kapının açılmasını engelleyen şey kapıya etki eden sıvı basıncıdır. Dolayısıyla göl suyunun oluşturduğu basınç kapının açılmasına engel olmuştur. Doğru. Sürücü camı biraz indirerek arabanın içini su ile doldurursa kapıyı açabilir. Bu durumda aracın içerisine dolan su içeriden kapıya bir basınç uygulayacağı için evet, kapıyı açma ihtimali artacaktır. Doğrudur. Arabanın içindeki gaz basıncı göl suyunun oluşturduğu basıncı azaltmıştır. Ancak şurada şöyle bir ifademiz var. Arabanın içindeki basınç açık hava basıncına eşittir.
Zaten bu sistemde açık hava basıncının etkisi de olduğu için, yani açık hava basıncı göl suyu üzerine etki ettiği için açık hava basıncıyla o aracın içindeki basınç birbirini dengeleyecektir. Bu durumda arabanın içindeki gaz basıncı göl suyunun oluşturduğu gaz basıncını azaltmayacaktır. Bu durumda sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Düzenek A seviyesine kadar su ile doldur. Düzenekteki vana açılıp B noktasından suyun fışkırması sağlanıyor. B noktası suyun akış hızını arttırmak için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Evet, burada B noktasındaki sıvının fışkırma hızını belirleyen bu noktadaki basınç değeridir. Dolayısıyla bu noktadaki basınç değerinin artması suyun hızını arttıracaktır. H yüksekliğini arttırdığımız zaman sıvı seviyesini yükselttiğimizde oluşan basınç değeri artacağı için evet suyun akış hızı artar. L uzunluğunu arttırdığımızda seviye yukarıya doğru taşınacak. Dolayısıyla bu noktadaki basınç değeri azalacak ama bu durumda akış hızı artmayacak, tam aksine azalacaktır. Bu durumda ikinci ifademiz hatalıdır. Görseldeki açıyı arttırmak, bu açıyı arttırdığımız zaman yine B noktasının yukarıya doğru yükselmesine sebep olacağız. Bu durumda basınç yine azalacak. Bu basıncın azalması da yine akış hızını azaltacaktır. Bu durumda üçüncü ifademiz de hatalıdır. Çünkü sıvılarda basınç değeri bildiğimiz gibi derinliğe ve yoğunluğa bağlı olarak değişir. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir. Ağzına kenarlarından hava almayacak şekilde konulan huni ile şişeye su doldurulurken bir süre sonra su huninin tepesine kadar yükselmesine rağmen şişeye akmaz. Bu durumda huni biraz yukarı kaldırılarak suyun tekrar akması sağlanabilir. Buna göre huninin havaya kaldırılmasıyla suyun şişeye akmasının sebebi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Evet, burada gördüğümüz gibi huniyi yerleştirdik, suyu dökmeye başladık. Su içeride bir miktar yükseldi ve bir süre sonra su akışı durdu. Bunun sebebi içerideki gaz basıncının bu akışı engellemesidir. Huniyi bir miktar yukarıya kaldırdığımızda içerideki gaz giriş çıkışını serbest hale getirdiğimizde dışarıdaki hava basıncıyla içerideki gaz basıncı dengelenecektir. Bu durumda da su tekrar aşağıya doğru akmaya başlayacak ve şişenin içine dolacaktır. Şimdi seçenekleri incelediğimizde şişe içindeki su basıncının artması, bunun su akışıyla herhangi bir ilgisi yoktur. Hunide yer alan suyun ağırlığının azalması, Değil. Şişe içerisindeki boşluğun hava ile dolması ama şişe içerisinde zaten bir boşluğumuz yok. Zaten bir hava var ve suyun akmasını engelleyen de bu hava. Hunideki suya etki eden gaz basıncının dengelenmesi. Gaz basıncı dengelendikten sonra tekrar yeniden akış sağlanmıştır. Hava hem yeryüzüne hem de içerisinde bulunan bütün cisimlere ağırlığı nedeniyle bir kuvvet uygular. Bu durumu araştıran bir öğrenci aşağıdaki deneyi hazırlıyor. Malzemeler: haşlanmış yumurta, cam şişe, kağıt parçaları, kibrit. Birinci durumda haşlanmış yumurta şişenin ağzına yerleştiriliyor ve yumurtanın şişenin içine girmediği gözlemleniyor. İkinci durumda şişenin içerisine bir parça kağıt yakılarak atılıyor ve hemen ardından şişenin ağzına yumurta yerleştiriliyor. Kağıt yanarken yumurtanın bir kısmı şişenin içine giriyor. Üçüncü durumda yanma işlemi bittikten sonra yumurtanın tamamı şişenin içine giriyor. Yapılan deneyin sonucunda aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılır? Evet, gördüğümüz gibi birinci durumda yumurta şişenin içine girmemiş. İkinci durumda içeride bir miktar ateş yakmışız ve bu ateş yandıktan sonra yumurta bir miktar içeriye doğru girmiş. Yanma işlemi tamamlandıktan sonra yumurtanın tamamı içeriye girmiş. Şimdi seçenekleri incelediğimizde birinci durumda şişenin içindeki gaz basıncı ile dışındaki basınç birbirine eşittir. Doğru bir ifade. İçerideki gaz basıncı ve dışarıdaki basınç birbirine eşit olduğu için yumurta dengelenmiş bir konumdadır ve dolayısıyla şişenin içine girmemiştir. A seçeneğindeki ifademiz doğrudur. B seçeneğine bakalım. İkinci durumda şişenin içindeki gaz basıncı sıfır olduğu için. Ancak ikinci durumda şişenin içindeki gaz basıncı sıfır değildir. Yanma olayıyla beraber açığa farklı gazlar da çıkacak. Dolayısıyla içerideki gaz basıncı sıfırlanmayacaktır. Bu durumda ikinci ifade hatalı bir ifadedir. Üçüncü durumda yumurtanın şişenin içine girmesinin nedeni iç basıncın artması değil, tam aksine iç basıncın azalmasıdır. Açık hava basıncının etkisiyle iç basınç azaldığı için şişenin içine girmiştir. D seçeneğine baktığımızda yumurtanın hareketinin sebebi açık hava basıncının artmasıdır. Hayır, açık hava basıncında herhangi bir değişim yoktur. Bu durumda sorunun doğru cevabı A seçeneğidir.